Merhaba arkadaşlar. Hopbom.com bizim bir projemiz. 100 bin ortaklığı hedefimiz 3 yıl içerisinde bunu gerçekleştirmek, 100 bin ortaklığı. Sadece karına ortaklar yalnız, zararına, ona buna ortaklar değil. Hopbom'un cep telefonu uygulamasını daha Play Store'a yüklemedim ama değişik yöntemlerle yine yükleme şeyi var. Benim cep telefonumda yüklü. Tam ortada, Instagram'ın hemen yanında görüyorsunuz. Ona tıklıyorum, Hopbom'u açıyorum. Birazcık gezdireyim sizi burada. Şimdi bazı arkadaşlar paylaşımlar yapıyor. Ne yapmış? Burada bir müzik paylaşımı yapmış. Şöyle bir tıklayalım. Bunu tabii kodla yapıyor sitenin içerisinde. Sonra ufak bir resim paylaşmışım. Büyük resim olarak da paylaşabilir. Onu birazdan göstereceğim. Sonra YouTube'dan video yapıştırarak otomatik olarak yüklemiş. Şimdi ben buraya bir öğrencimin şeyi, işte Armağan Hocam paylaşmış. Şu benim paylaşımım. Şurada mesela resim çok büyük olduğu zaman onu biraz küçültüyor ki alanı da şöyle tıkladığımız zaman bunu genişletebiliyor. İşte gizlediğimiz zaman tekrardan bunu daha fazla aç kısmına tıkladığımızda işte aynı şekilde bu resimde de yapabiliriz. Bu şekilde paylaşımlar işte beğenebiliyor. Bizde şöyle bir beğenme özelliği var. Şöyle açalım. Mesela şunu yapalım. Şurada beğendiğimiz ilk başta bomla diyor. Yani beğenme tuşu işte kaç olmuş? 15 kişi beğenmiş. Beğendiğimiz zaman Hopbom şeklinde yani sitemizin ismi şeklinde kendini gösteriyor. 16 kişiye çıktı tabii ben beğenince. Bu şekilde insanlar paylaşımlar yapabiliyor ya da sitesinin tanıtımını yapabiliyor veya YouTube kanalının tanıtımını yapabiliyor. Hem bir yandan paylaşımlara bakıyor, izliyor. Yani yüzlerce paylaşım var. Şöyle kayalım. Kaydıkça yüklemeler tabii küçük resim olarak çoğu insan yüklemede sıkıntı yaşıyor. Aslında çok basit. Onu da birazdan göstereceğim. Şimdi şöyle ilerleyelim. Paylaşımlar. Aşağı doğru yani bir yarım saat, bir saat <laughs> kayabilirsiniz. Yani o kadar derece paylaşım var değişik şekillerde. Şimdi mesela aktif kişileri görmek için sağdan sola şöyle ne yapalım? Bir kaydırma hareketi yapalım. Kaydırma hareketi sağdan sola doğru kaydırdığımızda hemen otomatikman işte o an anlık böyle ne yapıldığını aktif kişileri görebiliyoruz. Şuradan aktif kişilere bakalım. Göster dediğimiz zaman Armağan Hocam birinci sıraya oturmuş beğenme ve paylaşımlarla. Ben ikinci sıradayım. Nurşen Demir üçüncü sırada. Böyle aktif yaptıkları beğeniler, Yaptıkları paylaşımlar bu şekilde aktiflik bayağı sitemizde var. Şu ana kadar bir 30 bine yakın beğeni yapıldı. Paylaşımlar yapıldı. İnsanlar paylaşım yapmasa da girip çıkıyorlar arada. Bazıları haftada bir giriyor. Bazıları ayda bir giriyor. Bazıları her gün giriyor. Yani o önemli değil. Sonuçta bakıyorlar büyümüş mü, katılım var mı? Bu şekilde öyle aktiflikleri görebiliyorsunuz. Ben de kendi resmimi yükledim. Yani resim yüklemek mesele değil. Önemli olan bir araya gelip yerli projemizi büyütmeye çalışmak. Ve katılım da bayağı oluyor. Daha büyük reklamını yapmadım ve de Play Store'ya şeyini yüklemedim. Onları da yüklediğim zaman tabii şu an altyapılarının iyice sağlamlaşması için uğraşıyorum. O yüzden fazla acele etmiyorum. İyice olgunlaşmasını sağlamaya çalışıyorum. Yani bir şey olgunlaşmadan devreye girmek istemiyorum. Şimdi yine gelelim sadece arkadaşlarıma paylaş bölümü. Biraz nasıl anlatayım? Arkadaşınız yoksa kimse görmez. Ama bizim bir özelliğimiz var. Sadece arkadaşlarına paylaşma kısmı haricinde mekanlar bölümümüz var. Bu mekanlar aslında gruplara benziyor. Facebook'taki gruplara benziyor. İnsanlar burada mekan açıyorlar. Mesela Fakülte Çiçekçilik kendi tanıtımını yapmış. Livya Danışmanlık kendi firmasının tanıtımını yapmış. Siteye üye olanlar otomatikmen bunlara da üye olmuş oluyor bu şeyleri. Bu sayede hani bir grubu büyütmek için bir derdiniz olmuyor. Grup açtığınız zaman otomatikmen size şey yükleniyor gruplara, yani bu mekanlara katılımcı yükleniyor. Bu şey olmuyor. Şimdi diyelim ki herkesin paylaşımınızı görme, grup açmak istemiyorsunuz veya mekan açmak istemiyorsunuz. Ama paylaşımınızı herkesin görmesi, genel paylaşıma geliyorsunuz. Genel paylaşıma geldiğinizde burada işte aklınızda neler var? Buna tıkladığınızda otomatikmen paylaşım bölümü açılıyor. Şimdi alt kısımda gönderin yanındaki yer video gönderme ve de küçük küçük yan yana bir sürü resim gönderme. Şu üstteki B, büyük B yazan, I, S yazan kısım ise büyük resim gönderme yeri. Yani bir nevi defter gibi bir yer. Şimdi şu gülen yüzün yanındaki hemen ok gibi olana tıkladığın zaman daha fazla özellik açılıyor. Ondan sonra şu tablo gibi minik olan yere tıkladığın zaman, dosya yükle dediğimiz zaman büyük resim yüklemiş oluyorsunuz. Mesela resmi yüklemeden önce yazınızı yazarsınız. İşte deneme, deneme şeklinde. Ondan sonra da resmi yükle dediğiniz zaman otomatikman resim buraya yüklenir. Yani Tabii belli bir boyutu var resmin. Çok yüksek boyutlardaki resimlerin yüklenmesine izin vermiyoruz. Yani belli bir miktarı olacak resmin. Aynı şekilde çok yüksek boyuttaki videoların yüklenmesine izin vermiyoruz. O da sistemi kasar yani bu sefer. Aynı zamanda ne diyelim, link ekleyebiliyorsunuz. Şu iki link işareti var. Bir yazı yazdınız, o yazıyı seçtikten sonra onun üstüne link verdiğiniz zaman başka siteye gitmesi için link verebiliyorsunuz. Kodlar ekleyebiliyorsunuz. İşte müzik çaları gösterdim biraz önce. Müzik çalar kodu ekleyebiliyorsunuz falan filan. Resim dediğim gibi küçük küçük resimleri şu alt gönderin yanındaki alttaki kısımdan, büyük resmi ise şu açılan üstteki resim tablo gibi olan yerden büyük resmi yazıyı yazıp ya da altına da yazı yazabilirsiniz. Bunu isterseniz bu alanı böyle defter gibi büyüterek daha rahat, şu oklar var böyle iki uçlu oklara tıkladığım zaman yukarı doğru açılır, genişler. Bu alana tablo gibi düşünüp yapacağınız çalışmayı yapıp ondan sonra da gönder diyebilirsiniz. Yani ayarınızı yaptıktan sonra işte tablo ekleyebilirsiniz, işte emojiler ekleyebilirsiniz. İşte paylaşım seçeneklerinizi ayarlayabilirsiniz. Diyelim ki gönderinizi beğenmediniz. Gönderini silmek istiyoruz. Hemen şurada gördüğünüz gibi şu kısımda sağda böyle minik bir ok var. Şuna tıkladığımız zaman işte düzenleyebilirsiniz. Silebilirsiniz. İçeriği taşıyabilirsiniz. İşte genel paylaşım bölümüne taşıyabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Yani bununla ilgili bildirimleri almak istiyorum diye açabilirsiniz. Yorumları gizleyebilirsiniz. Arşive taşıyabilirsiniz. Arşive taşımayı pek tercih etmeyin. Çünkü o zaman onu bulmak için bayağı bir filtreyi kullanmanız gerekiyor. <coughs> Dediğim gibi aktifliği görmek, insanların ne yaptığını görmek isterseniz sadece arkadaşlarıma paylaş bölümüne geldikten sonra sağdan sola doğru kaydırma hareketi yapıp aşağıya aktiflik kısmına geldiğinizde, göster dediğinizde size insanların ya da katılımcılarımızın neler yaptığını görme imkanı sunuyor. Gelelim kendi ayar kısmımıza, paylaşımları anladık. Profil bölümümüze gelelim. İşte profilde isterseniz köşeye şu resminize tıklayarak şu köşe üst, şu kısmından resim yükleyebilirsiniz. Arka fonda resme şu mavi çıkana tıklayarak ekleyebilirsiniz. Hesabınızı düzenleyebilirsiniz. İşte kimler sizinle arkadaş olmak ister veya istemedikleriniz veya gizlenmek istiyorsunuz, gizlilik ayarlarınız, iletişim bilgileriniz. Tabii her şeyi doldurmak, adını, soyadını şu an yeterli. İşte cinsiyetinizi seçebilirsiniz, ülkeyi seçebilirsiniz falan.
Sitemiz 20 dilde çalışmaktadır. Yani 20 dil şeklinde. İşte e-posta adreslerinizi düzenleyebilirsiniz. Şöyle kayarak, şöyle kayarak arkadaşlar bölümünüzü düzenleyebilirsiniz. Modüller bölümünü düzenleyebilirsiniz. İşte bildirimleri alma, ayarlarınızı düzenleyebilirsiniz. İzinli, işte dil seçeneği. Şöyle dilleri de görelim. Bakın burada görüyor musunuz? Bilmiyorum. Yani bayağı bir dil seçeneği bulunmakta. Ondan sonra ne diyelim, buradan ayarları kurcalayarak da bakabilirsiniz. Düzen, şöyle kaydırma hareketi yapmak zorundasınız. Arkadaşları görmek, modüller, bildirimler, şöyle kaya kaya hesap ayarlarınızı da ayarlarınızı yapabilirsiniz. Dediğim gibi buradaki en önemli şey kısım genel paylaşımda, hani herkesin görebilmesi için paylaşımınızı genel paylaşımda yapmanız gerekiyor. Ve aklınızda neler var kısmında alt kısım şu gönder yazan kısmın altındaki kısım şu kısım video gönderme. Üst kısım şu gülen yüzün yanına tıkladığımız zaman açılıyor. Tam şurada tablo gibi olan kısımda büyük resim gönderme. Burada tabii ayarlar da yapabiliyorsunuz. İşte yazınıza büyük bold, yani kalın harf şey yapabiliyorsunuz ya da italik yazabiliyorsunuz veya tablo oluşturabiliyorsunuz. İsterseniz bunu böyle daha geniş alanda yazabilmeniz için büyütebiliyorsunuz veya küçültebiliyorsunuz. İsterseniz buradan kod ekleyebiliyorsunuz. Böyle işte değişik enstantane kodlar ekleyerek. Bu biraz tabii uzmanlık istiyor. Tabii bu şekilde bir site. Bu proje 3 yıl içerisinde umarım gerçekleşir. Her şeyini ben yapmaya çalışıyorum. Umarım başarılı oluruz. Yani saygılarımla.